Gamzeli şefim kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsun bak?
Yine niye geldin acaba sen?
Ya baktım bugün gene neler yapıyorsun bize. Bugün ne yaptın? Yaprak sarma.
Bugün de yaprak sarma yaptım.
Oo, yapraklar nereden geldi?
Tokat Erbaa'dan geldi.
Tokat Erbaa'dan geldi.
Hmm.
Zeytinyağlı yaprak sarma.
Aynen, bizim oraların bol ekşili, bol baharatlı, salçalı yaprak sarması.
Evet. Kahramanmaraş'ın yaprak sarması. Peki eşkisini ne kullandın?
Aynen öyle. Sumak eşki.
Maraş sumak eşkisi kullandın.
Evet.
Salçası Maraş biber salçası.
Maraş biber salçası. Güneşte kurumuş mis gibi bir biber salçası.
Oh, ellerine sağlık maşallah maşallah.
Yiyenlere afiyet olsun.
Yiyenlere afiyet olsun.
Bu arada beğendin mi yapraklarımı?
Beğendim ya, zaten yok, anama da sordum seni. Anam dedi ki benden güzel yapıyor dedi.
Ee, annem onayladı zaten.
Anam onayladı ama ben yine de bir tadına bakmak isterim. Bir yok tadı bir olsun bakayım şöyle.
Bak bakayım.
Oo, kalem gibi.
Aa, bizim orada böyle yenmez mi?
Ha. Tabii bizim orada böyle yaparken yerler. Şöyle bir bakayım bakayım. Hmm. Gerçekten eşkisi de yerinde olmuş, acısı da yerinde olmuş. Aynı anamın yaptığı gibi. Ellerine sağlık Gamzeli Şef.
Afiyet olsun.